Arkadaşlar selam, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda Random VS'nin 6. gününü özel bir video çekeceğim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi ben videoyu geri sayım falan yapmadım. İşte ben hani geri sayım falan yapıyordum ya. Onları yapmadım arkadaşlar. Bu sefer böyle yapayım dedim. Günlük seri falan her şeyi alacağız. Bugün arkadaşlar koca kafalar günü. <clears throat> Bakalım, dün bütün Squares'çılar falan yoktu. Herkes böyle endişelenmişti falan. Ben de bununla ilgili bir short satmıştım. <clears throat> Şimdi günlük serimizin 112. günü alalım. Şunu alalım. Bu arada günlük zaferleri bayağı iyi şeyler gelmiş. <clears throat> Şeytan hediyesi falan gelmiş. Onlardan da oynayarak yaşayacağız. Burada bakalım. Şimdi ne geldi? Biz ne alacağız random mesela? Abi bir ne? Oğlum bir elmas ne ya? Abi bir elmas ne? Bir elmas. Ah. Abi bir elmas ne ya? Aa, gitmiş bir elmas vermiş. Abi ben 11 elmas veriyor sanıyorum. Ya 111 elmas zaten vermezdi de abi bir elmas da vermezsin ya. Allah Allah. Ama neyse, efsane bir sarı hediyesi veriyor yarın. O da iyiymiş yani, şu sprey falan da iyi. Valla bugün ödülleri iyi. Oha. Lan kafaya bak. Kafaya bak. Oh be, karakterlerimiz geri gelmiş arkadaşlar. Abi şuna bak. <laughs> Ya. Abi bu ne? Bu ne lan? Lan bu ne, çok iyi. Çok komik bu arada. Şu günlük zaferler şey. Bunları da alacağız. Abi bu ne? Vallahi ya. Öyle şey değişik yapmışlar ki Bonnie'ye bakacağım. Bonnie'yi merak ettim. Abi Bonnie'ye bak. Ya var ya çok iyiymiş. Şu kafaları falan çok iyi yapmışlar. Vallahi var ya, tebrik ediyorum ama bu bir 4-5 gündür vallahi ben nedense seviniyorum bu Brawl Stars, bu Random VS ile ilgili. Ya çok iyi ya. Bakın. Ha, bayağı iyi ama harbiden. Kafasına bak. Arkadaşlar şu Pem'in kafaya bak. Şunu alayım bir dakika. Şunu şöyle bir vuracağım. Evet. Şimdi abi herkes bana saldıracak. Biliyorum öyle olacağını. Bak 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 ya bak. Abi bir sürü adam var. Bana niye saldırıyorsunuz? Yapmayın artık ya. Bak git git git. Arkadaşım git. Yapma Finx, yapma. Stu yapma. Oğlum siz bana saldırmayın ya. Ne olur bak. Yapma. Ha, yapma lan, oradan çıkış mı var? Dur ben şuradan gideyim. Ben şöyle gideyim hemen. Ha, Stu varmış. Hayır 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 hayır, bir dakika. Merhaba merhaba merhaba. Ay, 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 yanlış yere zıpladım. Yanlış yere zıpladım. O iyi lan, kaçtık iyi. Vallahi yemin ediyorum iyi kaçtık.
Şurada bir Mortis kardeşimiz var. Oraya bir dakika lan, nereye gitti o? Abi adam uçuyor lan. Öleceğim. Lan öleceğim, çık. Oğlum git bak. Bak git oğlum. Ölüyorum. Hayır. Hayır. Lan oğlum gel gel. Lan Mortis'le kaldık ya. Uf, abi bu benim için. Ben geçer dedim. Geçti zaten. Geçti zaten vallahi geçti. Neyse ikinci olduk. Bu da bir şeydir. Sağlık olsun. Şimdi şeytan hediyemizi açıyoruz bakalım. Evet şöyle tam böyle ortasına basacağım. Bir tane taktik vardı, onu mu yapsam? Neyse ya direkt basalım biz. Hiçbir şey çıkmayacak. Dükkanda ücretsiz alabileceğimiz bir şey var mı? Tekliflerde ücretsiz ne var lan? Ha ya abi bunu almasam ne olur? Yemin ederim. Random vs. Yapma. Bir elmas ne? Bir elmas ne ya? Ha bu ne? 100 DP katlayıcı. Abi. Ben bunu ne yapacağım ki? Şu DP katlayıcıları neyse boş verin. Şimdi şu Pierce'a bak. <laughs> Abi Pierce de çok iyi olmuş. Yani silahına bak silahına. Oğlum şey gibi olmuş. Tabanca gibi olmuş. Çok iyi. Şimdi sarı hediyesi açacağız. Eğer kazanırsak o da tabii. O da inşallah kazanacağız. Bakalım ya. Arkadaşlar ben daha çok maç oynamak için böyle geri sayım yapmadım. Neyse arkadaşlar bence daha iyi yapmışım. Evet maçımız başladı. Karşıda bir Miko var. O bizi orada bir darlar ama bir dakika. Bir dakika tamam darlamadı, helal olsun. Gitsin o. Bir dakika o gitsin bir. Ablacığım tamam sen bir git. Sen git bir. Gelme gelme. Sen gelme tamam iyi adamsın. Şimdi şurada bir şey var mı? Yok. Bibi var burada. O bize hiçbir şey yapamaz. O yaparmış, yaparmış. Arkadaşlar yaparmış, vallahi yaparmış. Oha bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar az önceki maçta bir sorun çıktı. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şimdi tekrar bir karakterle maçımıza devam edeceğiz. Şimdi kimi seçsek? Şöyle kafası komik <laughs> olan birini seçelim diyeceğim de Kenji'ye bir bakalım. Abi Kenji'ninki çok iyi olmuş ya. Bak bak Kenji'nin kafası yani büyük. Kendi de büyük. Yani hiçbir şey değişmemiş Kenji'de. Kenji zaten büyük. O yüzden hiçbir şey değişmemiş. Biz <laughs> koltuğumuzu alarak. Colt da çok komik duruyor bu arada. Colt'la oynayalım. Valla 6. günü ben sevdim. Büyük kafalar günü.
Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Şimdi karşıya kimler gelmiş? Kenji, Colt, bir tane Colt var, tamam. Tamam, önce önümüzdeki şu şeyleri alalım. Şu kutuları alalım. Sonra da devam edeceğiz. Şöyle alalım şunları. Tamam, bir dakika bir dakika. Şuna biraz vurayım. Tamam. Tamam, burada tehlike geçti şu an. Gale'la ilgili tehlike geçtiğini düşünüyorum. Vurmuyor abi çünkü zaten. Zaten vurmuyor. Şunu alalım. Ah dur. Ya iki tane yeter, boşver. Otis bizi orada vallahi boyaya çevirir. O yüzden bir şey yapmayalım ona. Şurada kim var? Aa, orada bir APK. APK biri var. Bir dakika oraya bir. Abi bir gelme ya. Sen bir gelme ya. Sen bir gelme Otis ya. Abi Otis bizim içimizden geçti ya. Ya şu Otis bir gelmese gerçekten o kadar iyi olacak ki. Geldi yine baş belası ya. En sevmediğim şey var ya Otis. Rakibim bak Otis ve Tik. Ay Otis ve Tik diyorum. Otis ve Cat. Ya bunlar rakip çıktı mı içimden geçiyor ya. Ya bunlar harbiden bayağı şey ya. Ya şu koltuğun <laughs> kafası çok iyi değil mi? Bayağı iyi olmuş bu güncelleme. Ay bu yenilik bu arada. Bayağı bir iyi olmuş. Bir dakika şimdi. Ya bir dakika, şeylerin ismi mi değişmiş? Ne? Ha. Abi <laughs> kostümlerinde de böyle çok değişik ya. <laughs> Harbiden şu an. <laughs> Meg'in de kendisi değişmiş. Bakayım bir karakterlere falan bakacağım da. Şöyle bir bakacağız. Piper'a bir bakayım. Frank. <laughs> Frank çok iyi olmamış mı? Arkadaşlar hangisi daha iyi olmuş yorumlara yazın ama Frank'i ben bayağı beğendim. Arkadaşlar bu arada yarının ödüllerine bir bakalım isterseniz şuradan. Ha yarına şey verdi arkadaşlar. Mücevher şey efsane star hediyesi, bir de şey vardı bir tane şey vardı ya işte sprey vardı bir tane. Ya inşallah efsanevi star hediyesini verir. Arkadaşlar daha videoda yapacağımız bir şey kalmadı. Ya, yarın 7. günde gelecek. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hep mutlu olun. Hedef 100 abone. Bay bay.